Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bedavadan bin beş yüz T L kazanmayı göstereceğim. Tamamen yasal, Garanti B B V A mobili indiriyoruz. Üye oluyoruz. Gördüğünüz gibi gösteriyorum şimdi. Yaptığı kampanya var. otuz bin T L'ye kadar kazanabiliyoruz. Kayıt olduğumuz zaman bin beş yüz T L hem biz hem de yakınımız kazanıyor davet ettiğimiz zaman. Tek yapmamız üye olmamız ve davet kodu yerine açıklamaya bıraktığım linki girmen, e, kodu girmeniz. Bu takdirde ay sonunda bin beş yüz T L, bin beş yüz T L hesabınızda olacak. Şimdi hemen kodu nereye girmeniz gerektiğini gösteriyorum. Bunu müşteri olduktan sonra da girebilirsiniz.